Şimdi bakın Mehmet Bey, güzel, keyifli bir sohbetti. Öncelikle onu söylemek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz bu sohbetten dolayı.
12 Haziran'da biraz önce de belirttiğim gibi biz artık vicdanımızla karşı karşıya kalacağız. Diyeceğiz ki bu bizim için en önemli vatani görevdir ve ne yapmamız gerekiyor? Kime oy vermemiz gerekiyor? Hangi partiye ya da kişiye oy vermemiz gerekiyor? Bugüne kadarki yaşadığımız süreçleri şöyle bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Adayları gözden geçirmemiz gerekiyor. Bugüne kadar Konya'ya kimler hizmet verdi? Kimler hizmet verecek ve bu insanların kimlikleri neler? Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve sakın şu kafa, şu hataya düşmeyelim. Kazanabilir mi, kazanamaz mı? Hep bu tür olaylardan dolayı insanlarımız kazanamamıştır, destek alamamıştır. Özellikle partilerimiz için de geçerli bu bakın. Partilerimiz için, şahıslarımız için de geçerli. Özgür Akın'ın kimliğini biliyorsunuz. Zaten bir oyla kazanabilir ya da kazanamaz. O da sizin oyunuzdur. Bunu bilin. Sizin içiniz rahat. En azından şunu söylersiniz. Ben böyle bir projeyi, böyle bir yapıyı destekliyorum. Özgür Akın bu işi gerçekleştirebilecek bir yapıda diyorsanız zaten 12 Haziran'da gidersiniz, oylarsınız. Oy pusulasında da en sondayım. Onu da söylemek istiyorum bağımsız olarak. Yerimiz de kolay. Oy pusulasını açtığınız zaman en sona gittiğinizde Özgür Akın'ı görürsünüz. Oy pusulasında da en sondayım. 13 Haziran'da bu başarıyı, bu zaferi birlikte kutlayacağız, birlikte paylaşacağız ve bu Konyalımızın bir zaferi olacak. Türkiye'de de siyasetin değiştiğinin bir süreci, bir başlangıcı olacak. Ve şuradan bunu söz vermek istiyorum, vaatten öte söz vermek istiyorum. Eğer beni 12 Haziran'da desteklerseniz Türkiye teknoloji başkenti, Türkiye teknoloji ülkesi, Konya'da teknoloji başkenti olacak. Bu konuda elimden geleni yapacağım. Böyle bir süreç sizleri bekliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.
Efendim biz teşekkür ediyoruz. Bizleri kırmayıp stüdyomuza konuk olduğunuz için. Bir teşekkürü de genç bir kadro kurmuşsunuz gerçekten.
Sağ olun, sağ olun.
Hem AKINSOFT olarak hem bu seçim sürecindeki kadronuz olarak gençlere öncelik verdiğiniz için, yer verdiğiniz için bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Evet. Mehmet Bey, biliyorsunuz bizim nüfusumuz genç. Yaş ortalamamız 27-28 Türkiye'nin, Konya'nın da öyle.
Evet.
Gençler de bizim her zaman listelerimizde yer almıştır. Liste başımızda yer almıştır. Çünkü gençler gerçekten üretken fikirler çıkartırlar. Yeni fikirler çıkartırlar ve ülke ekonomisinde, ülke yönetiminde yer almalıdırlar. Bu da önemli bir nokta.
Tekrar teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun.